Kabe'nin üzerinde bir de altın oluk var. Hemen kafamızı çevirdiğimizde Kabe'nin dışına doğru çıkan kısım. Osmanlı zamanında altın oluk oraya konuyor. Görüyorsunuz her köşesi altın. Biz de ülkemizden bu altın oluğa doğru değil mi yöneliyoruz?
Kıble olarak biz Türkiye'den buraya yöneliyoruz.
Evet.
Onu Osmanlı oraya niye koymuş? Onun oraya konmasının sebebi Kabe'nin üzerine yağan yağmurun akması için.
Evet.
Ama Osmanlı onu oraya koymasının sebebi bu Kabe'nin üzerine yağan rahmetin ve bereketin Türkiye'ye akması için koymuş.
Ha, evet.
Esas koymasının sebebi bu.
Evet.
Yani Osmanlı neleri düşünmüş?
Evet.
Osmanlı bizim ülkemiz için buralara ne kadar hizmetler vermişler, neler yapmışlar.
Osmanlı İmparatorluğu'na gelen her hükümdar kutsal topraklar için her daim çalışmışlar. Kimisi bu mübarek mekanı korumak için dışına Ecdat Kalesi'ni, kimisi Altınoluk'u, kimisi revarkları, kimisi minareleri yaptırmış. Her gelen Beytullah'ı ve Mescid-i Harem'i geliştirmek, güzelleştirmek istemiş. Kabe'ye gelen her İslam devleti gözü gibi bakmış ama Osmanlı ayrı bir özel bakmış. Kabe'ye zarar gelmesin diye Kabe'nin dışına Ecdat Kalesi'ni inşa etmiş. O kadar güzel yapılar yapmış ki buraya gelen Müslümanlar rahat rahat ibadetlerini yapsın diye. Gelen Müslümanlar burada düşmanlara karşı koruma altında olsun diye Ecdat Kalesi hemen Kabe'nin dışına inşa edilmiş. Tabi bugün yıkmışlar. Bugün Ecdat Kalesi'nden eser kalmamış. Onun yerine yüksek yüksek büyük büyük gökdelenler kendini gösteriyor ama ne olursa olsun hiçbir yapı Kabe'nin güzelliğinin önüne geçemiyor. Kabe öyle güzel, öyle nurlu, öyle ışıltılı, öyle aydınlık bir yer ki hemen kendisini gösteriyor ve Kabe mükemmel bir enerjiye sahip. Yani görüyorsunuz ne kadar büyük olursa olsun yapı, buraya geldiğiniz zaman gözünüz hiçbir şey görmüyor. Sadece kalbiniz Kabe için atıyor ve gözleriniz Kabe'yi görüyor. Buradaki insanlarla belki dil olarak anlaşamıyorsunuz ama edilen dualar aynı, hissedilen hisler aynı. Hemen Kabe'nin arkasındaki o uzun yapı ne diye soracaksınız. Orası Zemzem Kulesi. Zemzem Tower olarak geçiyor. Yaklaşık 600 metre yüksekliğinde dünyanın en uzun saat kulesi olma özelliğine sahip. Hemen yanındaki binalarda otel. Otel olarak kullanılıyor bütün o yapılar. Alışveriş merkezleri var, oteller var. Kabe'nin çevresine ne yapılırsa yapılsın, Kabe'nin güzelliğini kapatmaya kesinlikle gücü yetmiyor. Kabe tüm güzelliği ve ihtişamıyla kalpleri serinletmeye devam ediyor. Kabe'nin hemen yanı başında sarı renkli revaklar dikkat çekiyor. Bu revaklar Osmanlı revakları. Mimar Sinan'ın imzasını taşıyor. Mimar Sinan buraya geldiğinde burada ibadet yapanların gölgeleneceği bir yer olmadığını görünce bu revakları inşa ediyor ve Kabe'ye armağan ediyor. Gerçekten de çok güzel çünkü bugün hala bu Osmanlı revaklarını, Mimar Sinan'ın yaptığı bu revakları Müslümanlar kullanıyorlar. Biz dahi çok sıcakladığımızda revakların altına girerek bu revakların altında gölgeleniyoruz. Kabe tarifsiz mutluluk veren, insanı hayata bağlayan, dünyaya niye geldiğini hatırlatan kutsal mekan.